Ve çok büyük bir hata yaptım. Arda arda 3 maçı girdim burada. Kayıt almamış yani. Üçünü de kazanmıştık. Bir 3 maç daha atalım o zaman. O 4 yıldız çıktı. Rün devimi. Seviye basalım abi. Rün deve. 10 seviye rün deve. Yenuş Omega 5. Yalnız altınımız yok. Fakiriz fakir. Hadi arkadaşlar başlayalım. İnşallah yine 3 maçın 3'ünü de kazanırız. Güzel bir kupa kasarız. Hadi başlayalım. Jeremy geldi. Jeremy. Her maç elime de kraliyet hayaleti geliyor. Ben de böyle başlıyorum. Çok güzel bir başlangıç. O elinde 5 iksir var. Dev Prens oynuyor galiba. Zaten gördüyseniz flamasında da Prens vardı. Evet. Dev çift kara Prens oynuyor. Haydut. Tomruk basalım şarjlanıp vurmasın. Au, ne yaptık biz? Prens, Mega Minyon, bombacı bütün iksirini attı. Ama Pekka basarsak savunamayız. O yüzden Pekka basacağım. Önce Mega Minyon geçsin kuleyi. Kule öldür Mega Minyon'u lütfen. Abi Pekka eridi. Kalkan kırıl. Nice. Elektro büyücü bassak yeter. Ya bu maç lose gibi ya. Ama biz antiz. Yenilmemeliyiz. Yenilmemeliyiz, odaklanıyorum. İksirimiz yok. Dev basarsa biteriz. Arkadan bastı. Tersten koçbaşı ile çıksak mı? Çıkmayalım.
Nasılsın, iyi misin?
Atalım. İksirimiz olduğu gibi.
Mert'im.
Şöyle bir tomruk. Koçbaşı vurmadı.
Emre'm, sen nasılsın, iyi misin?
Evet, çok kötü bir video çekiyor şu an kendisi. Büyük kasa büyük bir şey yapıyor. Benim de hesabım %1 milyon benimkini gelecek.
Arkadaşlar pek tam canlı Pekka gidiyor. Ya birini savunacak ya birini. Omega minyon eritmesin abi, artık yeter ya.
Burada Wi-Fi var.
Hı.
Bunun şifresini bulayım.
Sağ ol.
Çöpünü çöpe atıyorsun. Al.
Ben aldım bir tane yedim. O da yedi. Burada çöp var.
Al. İkinci kat.
Yok istemiyorum, sevmedim.
Arkadaşlar bu maç lose ya salıyorum.
Sevmedin mi? Neyini sevmedin? Şu çocuğa ver.
Tamam, o çocuğa veriyorum.
İstemiyorsun. O çocuğa ver. Çocuk al.
Arkadaşlar arkadan dedemler konuşuyor. Kusura bakmayın. Hadi ikinci maç.
Anne bir şey de yardım şurada bir. Şurada Wi-Fi var. Şifresini bulmam gerekiyor.
Hı hı.
Cat 26.
Bu yazıyor şifresi orada.
Yine hayalet geldi.
İnternet
Hı.
Abi sakin.
getiriyorum bekle.
Bütün bait kartları elinden çıktı. Son iksiriyle de şey bastı. Pekka ile alacağız kuleyi. Bu adam bait'i bir tık yanlış anlamış gibi. 1 2 3 nasıl vurmadı? Babam babam. Arkadaşlar isterseniz Valorant falan da oynayabilirim. Aslında bir Valorant videosu çektim de YouTube'a yükleyemedim. Onu yüklemeye çalışırım.
Bir saniye.
O cehennem ejderhası çok vurmaz değil mi? Değil mi? Tamam. Şu an arkadaşlar adamdan öndeyiz. Bir kuleyi versek yine öndeyiz. Helalsin bir okçu. Şöyle bir hayalet bırakalım. Bait kart atarsa hayalet keseceği için hiç sıkıntı değil. İksiri kendine geçeriz. Galiba salacak kuleyi. <gasps> Oh, ne yaptı? Oo! Mega Knight'ı evrimli miydi görmedim. Görmedim. Mızraklı Goblin. Goblin.
Şifre
Ah. Abi havaya bakan kart elimize gelmediği zamana bak ya.
75
Canım tam canlı Pekka'yı yarasalara yem ettik.
12 15 12 Bağlan.
Alev topu atacağım, bitecek.
Hadi.
Ben ne yaptım? Ben ne yaptım? Şuradan Pekka basalım.
Buranın interneti yavaş yavaş gösteriyor. Bir şey de tamam.
Girip yapalım. Ne oldu? Bu ne?
Arkadaşlar, Mega Knight, tam canlı Mega Knight kaç kere vurdu? Sadece elektro büyücüyle savunduk ve ne kadar vurduk?
Bu ne oğlum?
Bu sefer kaçırmayacağım. Abi niye hala bastım ki? Dalga mı geçiyorsun kız sen ya?
Bu ne oğlum? Ben yeni hesap açmışım yanlışlıkla.
Kız dedi. Şaka bana. Kay. Kay. Hayır. Sakın. Sakın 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 sakın. Bana öyle bir şey deme, ben yenilmeyeceğim. Bilirsiniz ben yenilmem. Yenilemem yani, öyle bir lüksüm yok. Hayır.
O.
Ben niye haydut basmadım?
Galaxy diye bir hesabım var.
Tamamen benim hatam. Tamamen benim hatam. Tamamen benim suçum. Hiçbir şey yapamadım.
Vector.
Hiçbir şey, hiçbir şey, hiçbir şey.
Güzel, geçtim. Yarışma bitti. Okey. 6 tane mi? Kötüymüş.
Üçüncü maç. Hadi inşallah bu maçı kazanırız. Bir maç kazanırım.
Bu zor geliyor arkadaş.
90 kupa kazandık, 60 kupa düştük. Bunu kazanırsak 60 kupa kazanmış olacak.
Yıldız vuruşu. Çok iyi. Yok. Şöyle. 3'ü açtım.
Haydut bassak savunuruz.
4
Oo, koçbaşı lazım.
5.
5, 6, 6, 6, 6 kere 6, 36 hakem osurdu.
Çok kötü başladı.
Ben 6.
Bu kayıyor.
Ah. Hayalet yapalım, baskı yapsın. Neyse sadece bir tane goblin vurdu iki kere. Görünmez ol.
Oo, çok güzel bir hesaplar.
Mega Knight attı. Mega Knight.
Mega osuruk demek mi istiyorsun?
Şöyle bir Electrons.
Hadi
Oh hayır.
Yeni bakarım.
Elektro büyücü niye önden gittin ki?
Bas.
Bir kere vur.
O horsumu gelmiş.
Vurursun değil mi?
Zamanında da gelmiş ya. Horsumu gelmiş.
Ben ne yapıyorum ya? Arkadaşlar elim çok ısınıktı, ne oldu ki?
Arkadaşlar
Blokçu basalım, temizleyecek hepsini.
Şebele bele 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 bele. Umurumda değil.
Çetesi elinde değil. Mega şövalyesi elinde.
Olsun.
Şu an Pekka kandırması yapıyor. Evrimli Mega şövalye atacak.
Adam Mega Şövalye atmadan şey yapmak yok. Adamın atak kartı duvar yıkıcı, bizimki koçbaşı. Çok daha iyi atak kartı. Aa, Mega Knight evrimli değilmiş. Madem iksir bitmişken tersten.
İksir osurması yanında olduğu için şu an saldırabilirim.
Bam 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 bam.
Senin takımı zor zor
Şöyle bir tomruk. İnternet hayır.
İnternetin şunu yapacak olsun.
Abi şaka mı bu ya? Pekka hiçbir şey yapmıyor. Adam çete atmadan savunuyor Pekka'yı. Çok güzel alev topu.
Tamam.
<laughs>
Ahlarla ahlarla.
Galiba 90 kupa kazanıp 90 kupa düşeceğiz. Aynı kupada kalacağız. Her maç çevrilir. Bir sürü hata yaptık. Geçen oynadığımız bütün maçlar dahil. Daha gelişmem lazım. Daha o devrede değil. Çete için tomruk tahmini. Oo. Mega Knight'ı nereden bastı bu? Ne yapıyor bu? Ne yapıyor bu?
Aramızda dog var. Büyük ihtimal dog. Dog var.
Abi Pekka keşke kesseydin o şeyi.
Efendim?
Allah
Akşamı güzel olmuş.
Hayır, Goblin vuruyor. Dalga mı geçiyorsun kız sen, yeter. Kız dedi. Hadi şaka bana kayık.
Akşam havlu da müthişti. Su sıcacıktı. Kimse de yoktu.
Abi koçbaşı.
Yarın
Pekka'nın vurmaması için elinden geleni yapıyor.
Anneciğim ben işlerimi bitireyim, her şeyi yerine koyayım.
Sürekli sürekli sürekli. Sürekli.
Her şey sırayla. Kaldırırım, sen uzan.
Yani sen yorulduysan ben yatacağım.
Sen dinlenmene bak, sen uzan, ben yorulmadım.
Büyülü okçu.
Çocuklar bakındınız mı oralara? Sen yemek yedin mi Emir?
Yedim.
Video çekmek çok zor.
Hayır. Pekka. Pekka. Uf. Beni Pekka vuruyordu.
Şunu birden giderken arabaya götüreceğim.
Yanlışlıkla kazanamadım.
Bu benim. Bu benim dedemin.
Abi yarasalardır, çetedir falan çok zorluyor bizi. Mega şövalye vurabilir. Son bir kere.
Bulaşık önemli değil de hani çamaşır, ben dedim orada çamaşır makinesi varmış diye.
Koçbaşı. Abi.
Lazım olsa mesela yıkanır.
Ağlama ağlama, sus. Sus. Sus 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 sus.
Yani bakma sen havluları da aynı.
Ne dedi?
Arkadaşlar, izlediyseniz izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşçakalın. Bay bay.
Tuvalet kağıdı.